Niye hep Abrechnung istiyor? Değiştiriyorlar.
Şehrazat, aa Emre'cim hoş geldin. Geç. Yok ben geleyim. Hadi sen bana gel bu akşam. Niye? Ne bileyim sen gel. Hiç ağrım sofrayı. Geç sofranı. Ne olursun Şehrazat.
Dikkat! Oh. Tamam Şenay.
Vallahi yeter!
Şenay. Sakin ol.
Bihman abla.
Vallahi döveceğim, vallahi döveceğim. Defol!
Merhaba Ali.
Defol!
Hiç ver. Dedi ya.
Pislik alet.
Anlatamam. Allah bir mucize dedi. Oldu böyle.
Şenay.
Anacığım.
Şenay. Aa! Yapma! Yapma Şenay. Şenay yapma. Şenay yapma. Ah!
Sen bir yegane varlığı.
Umut bitti, vallahi delireceğim, vallahi gidiyorum bu evden ha. Gittim.
Geliyor abi valla. Şenay! Sen kapını kırarım lan! Sıpa!
Bir gün daha.
Yeter lan!
Gel.
Yapma abi, şey atayım mı?
Bana ne?
İnanıyorum.
Gel. Gel.
Anneyim ben senin. Seni üstüm evet. Ama
Düşersin.
Düşsün.
Tövbe de.
Ben
Umut.
Melih'in delirdiği sahne.
Televizyon.
Aha Jugendhaft bildireceğim.
Hayır, kesinlikle.
Kesinlikle böyle bir şey olmadı.
Hayır olmadı.
Peki Onur Aslan'a neden böyle bir iftira attınız Şahan?
Beni işten kovması çok ağrıma gitti. İntikam almak istedim.
İntikam almak istedim.
Şimdi Arkadaşının yüzüne nasıl bakacaksın Kerem?
Kitabı atarsa kafanı deler ha.
Vicdanını nasıl kaldıracaksın?
Aha senin haplarını aldı. Senin haplarını ağzına alıyor.
Ver onu ver.
Senin haplarını.
İftira attınız niye şimdi itiraf ediyorsunuz?
Pislik alet.
Pişman olmanızı gerektiren bir şey.
Umut'a ne yapacak? Umut yardım et.
Ya.
Şahan İşten kovdu değil mi?
<laughs>
İftira atmak için 7 ay.
Yapma Şenay. Sen... Çocuğu vurdun mu lan?
Ya.
Vallahi de.
Ya bu iftiraya nasıl inandın?
Öldürürüm lan seni.
Ne Teufel?
Ya ist klar.
Kimse bana inanmaz diye düşündüm.
Ağzını susun. Aa bak.
Ama herkes inandı. En başta da siz.
Çok önemli bir iddiada bulundunuz ama.
Her iddiaya inanılır mı ya? Adı üstünde iddia.
Melih al.
Düşünün. Onur Aksal saygın bir adam.
Al.
Hakkında en ufak bir dedikodu Bir yanlışı görünmüş mü?
Bizim görevimiz iddiaları gündeme getirmek.
Sansasyon çıksın yeter.
Konuyu saptırmayın. Başka bir soru. Onur Aksal sizi tehdit mi etti, bana iftira attığını söylemezsen kötü olur falan diye?
Bak vallahi.
Keşke etseydim. Zaten dava.
Kesinlikle böyle bir şey olmadı yani.
Hayır.
Pazartesi günü duruşmanız var.
Evet.
Onur Aksal söyledikleri yalanlarsan davadan vazgeçerim dedi.
Demedi. Hatta ben kaç kere aradım. Ben yalan söylediğimi itiraf ettim. Siz de davadan vazgeçin dedim.
Baba.
Ama telefon
Babacığım.
Yani
Baba.
Babam hala.
Onur Aksal'ın
Hala. Hala.
Yani
Hala.
ama sussana ya, şuna bakıyorum.
evet.
Hala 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 hala.
Hem Onur Aksal'dan hem de Türk halkından
Abu.
Haya.
biz de böyle bir iftiraya aracı olduğumuz için sizlerden özür diliyorum. Söyleyecek başka bir şey yok.